Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Johan Cruyff Arena'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Kijken naar de club op bezoek.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Galatasaray.
Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Ajax Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Geniet ervan, Johan Cruijff Arena. En bedankt.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Itakura. Itakura.
Berghuis. Berghuis. Itakura. Taylor. Taylor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Bu pasların sonunda uygun bir boşluk bulmayı amaçlıyorlar. Ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak. Zamanında davrandı, topu kazandı.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
İlkay. İlkay. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Osimhen. İlkay. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Ve skor bir sıfır.
Gescoord door Galatasaray.
Taylor. Weghorst. Ve bu pas hedefini bulmuyor.
Torreira. Torreira. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Sane topu aldı. Şimdi ortalayabilir. Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. Hafif bir baskı geliyor. Taylor. Itakura. Taylor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Leroy Sané. Leroy Sané. Bir pas arasıyla atak kesiyor. Taylor. Şimdi beraberlik golünü getirecek olan kilit pası arıyorlar. Bu golü atarsa skor eşitlenir. Osimhen. Leroy Sané. Osimhen. Torreira. Torreira. Arka direği düşündü. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Ve hakem Johan Cruyff Arena'da ilk devreyi bitirdi. İlk devrede başarılı bir performans sergileyerek üzerine düşeni yaptı.
İlk kırk beş dakikada iyi bir performans seyrettik. Takım olarak iyi bir ilk yarı geçirdiler. Bakalım ikinci kırk beş dakika nasıl geçecek?
İkinci devrenin başlama vuruşu yapılıyor. Acaba Ajax geri dönebilecek mi? Berghuis. İçeride takım arkadaşları var. Kolay bir top oldu bu. İlkay. Kritik bir pas gönderiyor.
Bir golle öndeler ve şimdi hücumda hazırlık pasları yapıyorlar. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar. Eren Elmalı, Mario Lemina. Bu pasla tehlike yaratabilir. Taylor. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Taylor. Beraberlik golünü getirecek boşluğu paslarla açmaya çalışıyorlar. Ve şimdi rakip takım topu kazanmayı başardı. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Torreira. Osimhen. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Kaleyi düşündü ve bu topu rahatlıkla kurtarıyor.
De meneer IJsbach naar de kassa van het stadion komen.
Torreira,
We hebben uw vijfenzestig toeslag gekomen.
Osimhen, Mario Lemina, İlkay, İlkay, Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Berghuis, Weghorst ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Gol! Çok kritik bir gol! Son anlara girerken skora denge geliyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
De treffer van
Şimdi skorda eşitlik var. bir bir.
nummer achttien.
Mario Lemina.
Davy Klaassen.
Osimhen. Torreira. Mario Lemina. Torreira. Normal sürede son beş dakikaya girdik. Skorda denge var. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor. Torreira. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. İlkay. Osimhen. Hakem doksan dakikanın son düdüğünü çaldı. Durum berabere.